Borsa Mühendisi'nden herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yeni halka arzımız E Y G Y O'yu inceleyeceğiz. Öncelikle halka arz detaylarını anlayacağız. Sonrasında şirketi tanıyacağız ve bilançoya göz atacağız. Videonun sonuna kadar izlediğinizde bu halka arz kazançlı olur mu? Kaç tavan yapacak? Bu halka arza girilir mi, girilmez mi? Girilirse kaç paralık talep gösterilmesi lazım? Bu soruların hepsinin cevabını alacaksınız. Videoya geçmeden önce bu tarz bilgilendirici içerikleri sürekli almak ve yatırımın inceliklerini öğrenmek için YouTube kanalımıza abone olabilir ve bildirim zilini açabilirsiniz. Aynı zamanda bizleri Twitter üzerinden, TikTok'tan ve Instagram'dan da bulabilirsiniz. Hazırsanız halka arz tablomuza hızlıca bakalım ve halka arz detaylarını sizlerle konuşalım. Öncelikle E Y G Gayrimenkul inşaat sektöründe konut segmentine odaklı bir firmadır diyebiliriz. İşlem kodu E Y G Y olacak. Talep toplama tarihleri yirmi iki yirmi üç Aralık saat on buçuk ve bir arasında. Yani siz saat birden sonra kullandığınız aracı kurumun ya da bankanın halka arz kısmına baktığınızda E Y G Y O'yu göremeyebilirsiniz. Bu yüzden saat bire kadar bu kısma bakmanız gerekiyor. Toplamda yirmi dört milyon yedi yüz elli bin adet lot satılacak. on dört nokta yirmi üç T L olacak her satılan lotun fiyatı ve halka arz büyüklüğü de bu şekilde üç yüz elli iki milyon yüz doksan iki bin beş yüz Türk lirası olacak. Şirket işlem görmeye başladığında Yıldız Pazar'da bulunacağını da söyleyebiliriz. Tamamen eşit dağıtımla tamamlanacak bu halka arz. Bu sayede T bir ve T iki bakiyelerinizi de halka arza katılırken kullanabilirsiniz. Konsorsiyum lideri Tacirler Yatırım ve tüm aracı kurumlardan talep verebilirsiniz. Şimdi gelelim kaç lot düşer? Eğer beş yüz bin katılım olursa kişi başı elli lot düşecektir. Eğer daha az bir katılım olursa, örneğin üç yüz bin katılım olursa, hızlıca bunun hesaplamasını da sizlerle yapalım. yirmi dört milyon yedi yüz elli bin lot satılacağı ve tamamen eşit dağıtım uygulanacağı için üç yüz bin katılım olması durumunda kişi başına seksen iki buçuk yani seksen iki seksen üç lot düşecek diyebiliriz. Bu senaryoda da ne kadarlık bir talep göstermeliyim sorusunu kişi başı düşecek lot sayısını arz fiyatıyla çarptığımızda bin yüz yetmiş dört lira olarak buluyoruz. Yani eğer bu halka arza katılmak istiyorsanız aşağı yukarı bin liralık bir talepte bulunabilirsiniz. Şimdi gelelim şirketin halka arz sonrası bize verdiği taahhütlere. otuz gün boyunca fiyat istikrarı uygulaması planlanıyor. Tabii ki Tacirler Yatırım'ın bunu istediği zaman durdurma gibi bir hakkı da bulunuyor. O yüzden bunu kesin olarak saymayın. Ve bir yıl boyunca şirket bedelli sermaye artırımı veya dolaşımdaki pay adedini artıracak herhangi bir satış yapmayacağını taahhüt olarak veriyor. Halka arz gelirine bakacak olursak halka arzın büyüklüğünün üç yüz elli iki milyon yüz doksan iki bin lira olduğunu biliyoruz. Ancak bunun yalnızca iki yüz otuz beş milyon liralık kısmı şirkete aktarılacak. Geri kalanı ortak satış şeklinde oluyor. Aktarılan iki yüz otuz beş milyon bedelli sermaye artırımı kapsamına giriyor. Bu kısmı not alalım. İleride şirketi incelerken bu kısım hakkında benim de bir yorumum olacak. Halka arz gelirlerinin kullanım alanlarına geçecek olursak Şu anda şirketin devam eden Narlıbahçe Evleri projesi bulunuyor. Halka arz gelirinin yüzde yetmişi bu projenin finansmanında kullanılacak. Geri kalan yüzde otuzu ise şirketin bankalara olan borçlarının ödenmesinde kullanılacak. Şimdi hızlıca şirketi tanıyalım. Şirketin web sitesini inceliyoruz. Şirketin web sitesine girdiğimizde aşağı tarafta şirket hakkında detaylı yazıları, projelerini ve şirketin yönetim kurulunu rahatlıkla görebilirsiniz. Yukarı çıktığımızda hızlıca projelere bakalım. Tamamlanan projeleri arasında iki adet projesi var. Birincisi Adım İstanbul, iki bin on dokuz yılında tamamlamışlar. Diğeri ise Evvel İstanbul. Bunu da Adım İstanbul'dan iki yıl önce iki bin on yedi yılında tamamlamışlar. Şirketin projelerinin kalitesini ve şu anda daire başı fiyatlarını öğrenmek istiyorsanız bu projeleri internette aratabilir. Gayrimenkul satış sitelerinde bu projelerin dairelerine bakabilirsiniz. Şimdi gelelim devam eden projeler kısmına. Devam eden projeler kısmından da zaten şirketin halka arz yapma amacı olan Narlıbahçe evlerini görebiliyorsunuz. Planlarda yer alan fotoğraflar bu şekilde, şirketin web sitesinden rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Şimdi gelelim Narlıbahçe evlerinin son hali nasılmış? YouTube hesaplarından bir hafta önce paylaştıkları drone çekim videolarına bakıyoruz. Tabii inşaat işlerinden çok anlamıyorum. Anlayanlar varsa kendi düşüncelerini yorumlarda kesinlikle belirtsinler. Biz de bunları okuyup kendi yorumlarımızı yapabiliriz diye düşünüyorum. Gelelim son kısma. E Y G O halka arzının S P K onaylı izahnamesinden şu anda şirketin varlıklarına, borçlarına, her şeyine bakalım ve şirketin finansal durumu hakkında kendi yorumumuzu yapmaya çalışalım. Bu izahnamenin linkini videonun açıklamalar kısmına da bırakacağım. Merak eden ve detayları incelemek isteyen arkadaşlar kesinlikle göz atabilir. Tabii ki geçmiş döneme göre çok fazla bilgimiz yok ancak Eylül iki bin yirmi bir yılından itibaren şirketin finansal durumunu sizlerle izahname üzerinden inceleyebiliyoruz. Dönem varlıklarında ciddi bir artış var geçen sene bu aya göre. Ancak bu iki kattan fazla artışın sebebini birazdan yükümlülükler tarafına baktığımızda daha rahat anlayacağız. Duran varlıklara bakarsak duran varlıklarda da iki kattan fazla bir artış olduğunu görebiliyoruz. yüz kırk yedi milyon liradan üç yüz otuz beş milyon liraya çıkan bir duran varlık artışı da söz konusu. Toplam varlıklara baktığımızda da aynı dönem ve duran varlıklarda olduğu gibi iki kattan fazla bir artışın bir yıllık süre içerisinde yaşandığını görebiliyoruz. Hızlıca yükümlülükler tarafına geçtiğimizde kısa vadeli yükümlülüklerin geçen sene aynı döneme göre iki kattan daha fazla, neredeyse üç kat artmış olduğunu, yani üç yüz elli dokuz milyon liradan bir milyar kırk milyon liraya çıktığını görebiliyoruz. Uzun vadeli yükümlülüklerde ise bir azalma görüyoruz. Aşağı tarafta görebileceğiniz gibi yüz seksen sekiz milyondan yüz on bir milyona düşmüş durumda. Ancak önemli olan kısa vadeli yükümlülüklerin bu derece artmış olması. Yani bir yıldan kısa bir süre içerisinde ödenmesi gereken bir milyar kırk milyon lira bir borç bulunuyor şu anda şirkette. Şirket halka arz gelirinin yüzde otuzunu bankalara olan borçları ödemek, yüzde yetmişini ise Narlıbahçe projesinin finansmanı için kullanacağını belirtmişti. Hızlıca tekrardan hesap makinemizi açalım ve Küçük bir hesap yapalım. iki yüz otuz beş milyon liralık bir halka arz geliri olacağını söylemiştik. Tabii bunun halka arz masrafları vesaire de bulunuyor. Bunları düşmeden brüt bir hesaplama yapacağız. Nette daha az olan sonuçlarla karşılaşacağız. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Şu anda biz detaylara girmeden hızlıca brüt bir hesaplama yapalım. Bunun yüzde otuzunu bulmak için sıfır virgül üç ile çarpıyorum. yetmiş milyon beş yüz bin liralık bir gelirin yükümlülüklerin ödenmesinde kullanılacağını söyleyebiliriz. Bizim için yükümlülükler kısmında en kritik yer kısa vadeli borçlanmalar ve ticari borçlar kısımları. Biri iki yüz on altı milyon beş yüz bin, diğeri ise yüz seksen dört milyon dört yüz bin lira diyebiliriz. Bunları topladığımızda da yaklaşık dört yüz milyon liralık kritik borçlara sahip olduğunu söyleyebiliriz. Şirketin yetmiş milyonu da düştüğümüzde üç yüz otuz milyon liralık kritik bir borcu olduğunu söyleyebiliriz. Kısa vadeli yükümlülüklerin bu kadar artmasının sebeplerinden biri de ertelenmiş gelirler kısmı. Ertelenmiş gelirler bildiğiniz gibi malın veya hizmetin ücretinin alınıp ancak henüz teslim edilmemesi anlamına geliyor. Aşağı tarafta çok detaylı vermemişler ancak büyük ihtimalle satılan gayrimenkullerin proje henüz tamamlanmadığı için teslim edilememesinden kaynaklı böyle bir artış olabilir yorumu getiriyorum. Öz kaynaklar tarafına baktığımızda yetmiş beş milyon liradan iki yüz on dört milyon liraya çıkan bir öz kaynak olduğunu görebiliyoruz. Şirketin öz kaynaklarında kayda değer güzel bir artış olmuş bir yıllık süreç içerisinde diyebiliriz. Aynı dönemlerde kar zarar tablosuna baktığımızda dönem karının iki bin yirmi ikinin ilk dokuz ayında yüz on altı milyon beş yüz elli dört bin yedi yüz altmış üç T L olduğunu da belirtelim. Bu da pay başına bir virgül yetmiş yedi T L'lik bir kazanca tekabül etmiş ve bu dönemde yapılan hasılatın yüzde doksan sekizinin gayrimenkul satış gelirlerinden, yüzde ikisinin ise gayrimenkul kira gelirlerinden oluştuğunu izahnamede bize söylüyorlar. Ek olarak şu anda devam eden Narlıbahçe Evleri projesinde yer alan bağımsız bölümlerin satışının henüz teslimler tamamlanmadığı için hasılat bölümüne yansımadığını izahname üzerinden görebiliyoruz diyelim. Şimdi gelelim E Y G Y O halka arz olduktan ve işlem başladıktan sonra kaç tavan yapabilir? Bize yeterince kazandıracak bir şirket mi? Eğer şirketi beğendiyseniz, temel yönden beklentilerinizle uyuşuyorsa ve halka arza katılmaya karar verdiyseniz bir sonraki soru şirketin halka arzın ardından neye kadar yükseliş yapacağı. Öncelikle halka arzlar son zamanlarda gayet güzel gidiyor. Son halka arz olan ve işleme başlayan iki şirketin altı ila yedi tavan arası tavan yaptığını ve halen daha bu seriye devam ettiğini görebiliyoruz. Ancak bu borsadaki mevcut rallinin ve yatırımcılardaki risk iştahının yüksek olmasıyla birebir bağlantılı. Hatırlayacağınız gibi borsada ralli yokken yatay seyir veya düşüşler devam ederken halka arzlar genellikle üç dört tavan maksimum yapabiliyordu. Şu anda bu tavan serileri arttı diyebiliyoruz. Ve borsamızda anlık olarak burada görebileceğiniz gibi bir kama formasyonu bulunuyor. Eğer borsamız bu kama formasyonunu aşağı kırıp beş bin puan seviyesine doğru bir düzeltme gerçekleştirirse E Y G O tarafında da tavan serisinde azalma görebiliriz. iki ila dört tavan arasında bir seriyle karşılaşabiliriz. Ancak borsamız buradan yükselmeye devam eder ve kamayı aşağı yönlü kırmaz ise hali hazırda halka arz serisi devam eden ve altı yedi tavan arasında yükseliş sergilemiş olan şirketleri takip ederek beş ila yedi arasında bir tavan serisi yapabilir. Tabii ki bu yüzde yüz bir şey değil. Lütfen söylediklerimizi kesinlikle yatırım tavsiyesi olarak algılamayın. Eğer şirketi beğendiyseniz kendi riskinizi alarak halka arza girmek istiyorsanız anlatımlarımızı sadece bir yorum olarak, farklı bir görüş olarak kabul edebilirsiniz. Diyelim ve videomuzu burada noktalayalım. Umarım anlattıklarımız sizler için yararlı olmuştur. Eğer videoyu yararlı bulduysanız, sizlere bir şey katmayı başarabildiysek videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bizlere teşekkürlerinizi iletmiş olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.